Bastır biraz daha bastır.
Ne oluyor bakayım burada?
Ela size kurabiye yapıyor.
Oo, kolay gelsin şefim.
Bak, bunu ben yaptım.
Çok güzel. Bana mı o?
Yok. Bu Doğan amcama.
E bana yok mu?
Sana daha yapmadım anne.
Demek Ela'yı da ortak ettin yalanına.
Üstüme gelme lütfen. Bu sadece benim değil, ikimizin yalanı.
Ya bir yerde ağzından kaçırırsa?
O yüzden söylüyorum sana. Gönderelim çocuğu buradan.
O konu kapandı.
Sen söylemedin mi şimdi ağzından kaçırırsa diye? Mira ile Nizam'ın öğrenmesi senin için de kötü olur.
Ela'ya yaklaşan şeytanı yaşatmam. Hem zaten Ela akıllı kız. Beni zor durumda bırakmaz.
Vallahi bana söylüyorsun da bence sen keyif alıyorsun bu durumdan.
Hı. İnan bana, çok uzun zamandır hiçbir şeyden keyif almıyorum.
Allah Allah. Ne var senin keyfini kaçıracak? Sen parayı da yaşamayı da seversin.
Esra'yı daha çok severdim. Beni sevdiği için değil de beni kullanmak için yanımda olduğunu anladığımdan beri hiçbir şeyin tadı yok.
Bana yaptığın teklifi ona niye yapmadın ki sen?
Korktum. Beni sevdiğinden değil de devlet görevi için yanımda olduğunu söylemesinden korktum. Bunu duymaktansa hiç yüzleşmemeyi seçtim.
Esra aşık olmuştu sana.
Ben de onu çok sevdim. Bir şey sorabilir miyim sana?
Sor tabii.
Her şeyi bildiğimi söylediğimden beri için biraz rahatladı değil mi?
Ne birazcığı. Dünyanın yükü kalktı üstümden. Kardeşimin aşık olduğu adamla aynı çatı altında. Sen her saçıma elime değdiğinde... Tamam geldi geçti artık.
Geçti. Geldi de geçti. Bir de bu tarafı düşün. Doğan Sakınmaz'ı düşün. Aşık olduğun kadının yüzü hep gözünün önünde. Onu çok özlüyorsun. Ama buna dokunamıyorsun. Her gece aynı eziyetle uyudum. Aynı çatı altında. Hayatımın en güzel zamanlarını geçirdiğim bu ev adeta bir zindan oldu bana.
Tamam konuştuk artık. Yani sen de rahatla.
<sighs> Yok yok. Şeytan azapta gerek. Bana rahat yaramaz. İşlerim var benim.
Benim de var işlerim. Ben de çıkacağım.
Devlet işleri mi?
Mira ile Nizam'ın patlama ile ilgilerini bildireceğim.
Nasıl oluyor işler?
İkimiz için de tehlikeli sular. Hiç girme oraya.
Neyse ben de bulaşmak istemem zaten. Bunlarla uğraşırken bir de devlete temas edersem tam biterim.
Ama benim sana bir şey sormam lazım.
Sor bakalım.
Senin bir ilgin var mı bu patlamayla ilgili?
Yok.
İyi, çıkıyorum o zaman ben. Yalnız anlaşmayı bozmak yok. Peşime adam takıp takip ettirmek yok. Anlaşmayı bozarsan eğer Ela'yı da alır giderim. Bu evde başına yıkarım, altında kalırsın.
Tey Allah'ım. Yürü Doğan Sakınmaz, yürü.